Gol geldi, ikinci gol geldi. Muhteşem.
Hayatımızı değiştiren gerçek hikayeleri yazanlardan değil, yaşayanlardan dinleyeceksiniz. Efsane spor adamları Hayatım Spor'da.
Orta Ümit'ten İlhan, İlhan!
Hayatım Spor'un bu haftaki konuğu futbol dünyasının starlarından teknik direktör Hikmet Karaman. Hikmet Hoca samimi ve içten açıklamalarıyla belki de Türk televizyonlarında ilk kez dinleyeceğiniz hayat hikayesiyle Cuma saat 21.30'da Meltem TV'de.
Biz mesela muzu görmüyorduk, ayda bir kere görüyorduk. Örnek beslenme yani o dönem. Veya zeytini ısırırken 4-5 tane ısır diyordu annemiz. Oynadığımız maçın 3 dakikalık görüntüsü çıkardı. 3 dakikalık. Ben o görüntüyü çekerdim. Dedim ki biz Galatasaray'ı İstanbul'da 3-2 yendik. Sen dedim 3-2 yendik. Bakın bu bir hikayedir. Türkiye bu hikayeyi dinlesin.